Türkçe Oyun Merkezi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Sizler için oynanış videoları çekmeye devam ediyoruz. Şimdiki serimiz Resident Evil Revelation olacak. Sizler için altyazıları tamamen Türkçe'ye çevirdim ve ilk bölüme başlayalım diyorum.
Resident Evil Revelations.
Haydi bakalım. Sesi de açalım. Tamam. Menüleri daha çevirmedim. Şimdilik gerek yok. En sona bıraktım. Evet, normalde başlayalım. Evet, ilk videomuz karşımızda. Hep birlikte izleyelim.
Hey, Jill.
Incredible.
The Queen Zenobia. This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point. It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpolation from their last known coordinates puts them
Right here on this ship.
Evet arkadaşlar sanırım anladığım kadarıyla bizden önce gelen mürettebattan bazı kişiler kayboldu ve bizi de burada görevlendirdiler. Şimdi biz kanki olan mürettebatımızı aramaya geldik. Bakalım ne tür maceralar bizi bekliyor.
Jill, you okay?
I might Be able to shoot it off.
Kapı açmak benim işim, yemin ediyorum.
The stench.
It's been abandoned for a while.
Pi bu. Ne biçim bir yerdesiniz? Ana. Ablam mı acaba? Ah garibim, yarmışlar, yemin ediyorum yarmışlar ortadan. Yazık günah. Vallahi yazık günah.
No signs of life. But I feel like something's here.
Abi her yer kan ya. Bok götürüyor resmen gemiyi, bok götürüyor. Hasiktir.
Hey.
What? What happened?
Oha.
I don't think we're alone.
Allah'ım orada akıyor. Yemin ediyorum salya akıyor şuradan. Geç. Has ananı. Oğlum sizin orada ne işiniz var ya? Hasta mısınız lan?
There's blood coming from the ducts.
Ay ananı. Fuck. Abi sana ne yaptılar böyle? Giymişin turuncu yeleği de. Pislik be.
No power, which means no elevator for us.
Zaten abi hiçbir oyunda asansör çalışmaz. Öyle bir dünya yok abi.
It's not working.
Boşluğa bakarken zaten çalışmaz. Abi çok tırsıyorum şu an. Yemin ediyorum çok tırsıyorum. Bu neymiş? Buradan geldik. Evet. Buradan gideceğiz. O leş gibi akıyor zaten onun salyaları da. Bakalım burada ne var? Evet. Bitkimizi bulduk. Gidelim. Hasiktir. Tövbe estağfurullah. İşiniz gücünüz yok mu girmişsiniz oraya?
It's shorted out.
Yarmışlar orayı ya. Kabloları yemişler. Bu neymiş?
The power still works here.
Zaten power yok. Ne zaman oldu ki? Evet, sanırım mermiyi de aldık. Abi. Abi canını yediğim ne yaptılar sana?
Ugh, the face is smashed in completely.
Ah garibim, ölmüşsün ya orada. Abi leş gibi her yer.
Jill, take a look at this.
Parker, give me a hand here.
Hadi bakalım.
Sure, no problem.
I got something. I think it's a gun.
Now what?
Give me a sec.
Abla alma onu abla. Bir silah uğruna alma onu. Yapma şunu be. Pi. Siktir.
So, it's not Chris.
Eyvahlar olsun geliyor. Vallahi arkamızda. Fuck. Allah'ım. Allah'ım öldür şunu. Git. Eciş bücüş var yemin ediyorum. Kaç. Aa. Lan oğlum nasıl öleceksin sen? Oh be. O neydi lan? Abi bokun çıkmasın mi o neydi ya öyle?
This explains our missing crew.
This is not good. Where are you, Chris?
Abi bizden başka arayacak insan yok mu? Bırak Chris gitsin ya. Yapmayalım şunu, yemin ediyorum yapmayalım. İlk bölüme geldik. Evet, bir videomuz daha var.
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures. It took a full 11 years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia. A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies. Never before had solar energy been used to supply power to an entire city. But in 2004, Veltro, a terrorist group opposing the city's development, launched a bioterrorist attack. They not only released a virus, but also several creatures known as bioorganic weapons, further complicating the situation. This launched one of the worst tragedies the world has ever seen.
The FBC, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U.S., was called in to direct efforts to contain the attack. The BSAA, a counter-bioterror NGO, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the FBC. Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself. Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terragrigia Panic. Following the incident, the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now 2005, and a sense of calm and security is finally returning to the people. But, as you can see, the lost city of Terragrigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
Ah, there you two are.
O'Brien, you don't normally join the fray.
Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the FBC has cordoned off the entire area. However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
I guess the FBC couldn't cover up a mess this big, huh?
Anyone who knows what happened here is going to put two and two together.
And that's why I've sent the BSAA in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
The, Genesis something. Is that its name?
You didn't bother to read the manual, did you?
No, I brought it with me, just in case.
I hope you read quickly, because you're going to need it on your mission.
Yeah, I'm on it.
Genesis kullanımı. Bilmem ne bilmem ne radyasyon. Tamam.
Nasıl var? Tamam. Şimdi arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Altyazılarını çevirdiğim halde seste bir kayma oluyor veya altyazılarda bir kayma oluyor. Altyazılar çabuk gidiyor, ses sonradan geliyor. Böyle bir garip durum var. Buna herhangi bir şey bulamadım.
What the hell are you doing?
Yani o kadar çok şey yaptım ki yarım saat bir saatimi aldı. Ama yine de bir çözüme ulaşamadım. Fakat şunu söyleyebilirim. Bu sorun sadece ilk ve sonlara doğru oluyor. Yani orta bölümlerde, videolarda herhangi bir sorun yok. Şimdilik böyle devam edelim.
Ah, look at this mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
Videoda da şunu söyleyebilirim. Sanırım BSAA diyemiyorum da okuyamıyorum ki. Öyle bir grup var. FBC'ye karşı. FBC'ye karşı dediğim şöyle diyeyim. FBC teröristlere karşı olan bir grup. BSAA de bağımsız olan bir grup. FBC'ye destek veren bir grup olarak çalışmaktadır. Tabi bunlar bu aralar araları limoni, bu Terrarigia paniği bunları ayırmış durumda. FBC'den şüpheleniyorlar. Ve biz de bunları araştırmak için buradayız. Bakalım bu bok torbası neymiş?
Skin so pale. I've never seen anything like it.
Leş gibi bir şey.
Use the Genesis to get a reading on it. The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading. Scan the carcasses on the beach and send me your data.
Evet, %100'ü analizi yapacağız demek ki.
Have a look at this.
I'm getting something from inside it.
Metal mi? Fuck, metal buldum.
Careful now.
Don't worry, I've done this before. I've got something.
Sokma elini, çıkar çabuk. Çıkar şu elini. Ya ne kadar pis bir mideniz var yani. Her yere elinizi sokuyorsunuz.
What is this? If it's an engineered mutation, this could prove a link.
Az.
I'll run some tests on it.
Üşüdüm ya.
Continue with the investigation.
Onu yaptık. Evet. Sanırım şu sülükleri araştıracağız. Genesis denen bir silah ile alalım. Allah'ım geliyor, o ne?
It moved!
Allah'ım pisliğe bak.
I kind of figured that. Don't worry, we're on it.
Ay, ağza bak seni be. Öldü yavşağa bak.
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit?
Allah'ın pisliği be. Allah belanızı versin, şu hareketlere bak.
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
I see you two are okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
Ana karga abi. Oha lan, ne oldu?
Ugh, that smell. Must have ruptured from gas.
Ay.
Christ, what a mess.
Bok oldu her yerim. Bir duş almam lazım hemen. Evet, bu neymiş? Sanırım şu uçta da bir şey gördüm. Evet. Yüzde kaç kaldı? %6'lık bir kısım kaldı. Burada bir şey daha var. Evet.
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP.
Abi sen oradan nasıl sesleniyorsun bana ya? Kulaklık mı var acaba? Bu nedir ya? Burada da varmış. Bir şey var ha. Gidelim bakalım abimizin yanına. Anneanneni satayım.
Shit.
Allah'ım ne korktum ya.
All these things stay dead.
More of them? Hurry up and neutralize
Sen ne arıyorsun orada ya?
Fuck ya, bu nedir arkadaş, sen nereden çıktın lan? Tam suratsız ya.
Finally, some peace and quiet.
All in a day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
Ya tamam geldik abi, kızma.
There you are. Nice work.
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
And I bet it's no coincidence they came through the FBC's blockade.
Well, we did all we can. Now, we wait for the results to come back from HQ. Huh? It's the emergency line. Yeah, it's me. Uh-huh. What? Yes, that's fine. I'll take it from here. We'll have to speed things up. Starting now. Uh-huh. Good. Get to it. <sighs> Jill, Parker, you two are still on the case.
What happened?
We lost contact with Chris and Jessica.
When? How?
We're not certain. I've sent their last known coordinates to your terminals.
The signal was lost over the ocean. I thought they were in the mountains chasing Veltro. But judging from their position, they must be...
On a ship. I'll go back to HQ, take charge of the search and rescue. You two will be my eyes out there.
Yes, sir.
Abi olaya bak ya. Nasıl bir şeydir bu? Sanırım ilk bölümün sonuna geldik. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar diyelim. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Bu ilk videomuzdu. Videodan da anladığımız kadarıyla iki arkadaşımız var. Ve biz bunlarla teması kaybettik. Ve şimdi bunları aramaya gidiyoruz. Sanırım kraliçe, ilk videoda gördüğümüz Kraliçe Zenobia'da sanırım orada kaybolmuş olabilir. Bu ihtimallerimizin arasında. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkes esenle kalsın, sağlıcakla kalsın. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.